Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı hafta sonları diliyorum. Bugün günlerden cumartesi, yarın mezatımız var. Murat abimizin yanına geldik. Hem ziyaret hem ticaret. Murat abi bu sene güzel kuşlar uçurdu. 2 sene önce mi aldıydık abi? İkinci senesi mi?
Eyvallah. 2 sene önce bir daha verdiydik Şenol sen.
Bir getirdik. Hatta bir Kadir abiyle falan da sahiplendirdik. Güzel teşekkürler aldık kuşlardan. Murat abi de zaten bu sene yani masada değil adam iyi emek verdi. Güzel kuşlar uçurdu. Adil dayının, Adil Kayabaşı dayımızın mezatında iyi uçuyor abi bu da maşallah.
İyi olacak ha.
Şu anda birinciliktesin değil mi? Şampiyon şu anda kuş.
Evet, şu an aktif birinci.
İyi, iyi puanla birinci.
30.
230 puanla Adil Kayabaşı dayımızın kupasında birinci de. Yasin'in kupada
1-2.
1-2, bir de şu anda 3.
Bir de klasmanında 3.
klasmanı uçuyor.
ayağına uçacak ayrı kuş.
Klasmanın da 3. yani ayrı ayrı tarihlerde ve bu uçan kuşların hepsi eke olmak şartıyla değil mi? Adil dayıya uçan da eke.
Aynen, aynen. Hepsi eke. Hepsi eke.
Güzel güzel puanları 21 seferle mi aldı?
21 sefer yaptı. 3 saat havada kaldı. 16 taklayla da yerine indi.
Maşallah 16 takla. İsteyen de seyredebilir kuşları da.
Pazartesi günü klasmana uçacak kuş yine. Canlı yayında seyredebilir.
Aynen pazartesi günü de Yasin Mermer kardeşimizin kupasına uçacak. Üçüncü kez uçuyor.
Evet.
Ayrı ayrı aralıklarla yani kuşun ayakta kalma süreçleri var.
60 gün oldu Yasin. Bu kuşu ilk Yasin'in kupasına uçurduğumuzdan bugüne 60 gün oldu.
60 gündür ayakta. 60. gün tekrar uçacak.
Aynen. Bugün 60 gün.
Vallahi güzel başarı.
Pazartesi 65 gün olacak.
Pazartesi mi uçacak?
Pazartesi veya salı.
Biz puan çizelgelerini falan da paylaşacağız. Aynı kuşlar, aynı hizmet edilen hayvanlar.
Aynı kuşlar.
Emek verirseniz abi biraz kuşların başlama şekilleri, uçum şekilleri, onlarla ilgili bir bilgi ver.
Biraz zor. Biraz bizim kuşlarımız zor abi. Bizim kuşlarımıza sabredecekler abi. Sabredecekler. Hatta bizim kuşlarımız yavruda değil de ekede daha başarılı.
Aynen. Çünkü hep eke uçurdukları hep eke.
He, he. Bu kuş da işte eke başlıyor.
Aynen eke eke kart kuş uçuruyor.
He. Bizim kuşlarımız ekede başlar.
Yani 2 yaşında 3 yaşında kuş uçuruyor. O verdiğimiz hayvanlar da hep ekeydi mesela.
Aynen, aynen, aynen.
Yani arkadaşlar işin
İşte mesela bizim kuşumuz sıka girdiği zaman bizim kuşumuzu zorlamayacaksın abi.
bırakacaksın.
Bırakacaksın, 15-20 gün içinde kendiliğinden yerden kalkar abi.
Ondan sonra devam.
Bizim kuşlarımız tüyde bir şey yapmaz abi. Bak tüyde uçuran bizim kuşlarımızdan soğur. Şenol. Tüyde bizim kuşlarımız uçmaz abi. Tüyünü müyünü.
Bak baba maşallah nasıl girdi lan. Abi iyi hareketli ha.
Ha. Yeni bindiren bir yavru işte Şenol ya.
Bak işte eke.
Şimdi devreleri ağır geçiyor.
Ağır geçiyor. Ya hepsi girmiyor sıka.
Devreleri taklanın bollu.
Hepsi girmiyor. Sıka girenleri ama rahat bırakacaksın hayvanı. Tüyünü müyünü yapacak, güçlenecek. Ekelinde uçurun tadına doyamazsınız.
Aynen. Yani en azından kuşların ahlakını da öğrenmeniz lazım ki kuşlara ona göre hizmet edin. Ona göre kuşu bilin.
Aynen.
Çünkü kuşun meziyetini bilmeden hizmet
Şimdi bizim kuşlarımız takla çok olduğu için tüyde uçuruyorlar kuşlarımızı.
ezer, mahvolur, çöp olur.
Eziyor. Ertesi gün diyor ki abi bu kuş yerden kalkmıyor. Lan nasıl kalkacak bu kuş? Zaten pıtır pıtır tüyde.
Aynen.
Takla da çok.
Tabii takla çok olursa aynen öyle.
Bırakın abi kuşların tüylerini yapsınlar. Cırlop gibi olsunlar.
Ya normalde kuşun uçması zaten öyle.
Ha. Anladın mı? Bizim kuşlarımız yine söylüyorum tüyde istenileni yapmaz abi. Ama bırakın tüyünü çıkarsın. Cırlop gibi olsun böyle aklı başına gelsin. Ondan sonra da o kuştan hizmet bekleyin. O da size hizmet etsin.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Diyeceklerimiz bunları. Biz uçuruyoruz, memnunuz abi.
Yani şimdi kuşlardan şimdi fazla söze gerek yok. Şimdi adam Adil dayının kupaya kaç sefer attın?
21 sefer yaptı işte.
Yok yok, kaç kere kaldırdın kuş?
2 kere.
2 kere kuş kaldırdın. 21 seferle şu anda güzel bir puanla birincilikte. Ve eke olmak şartıyla bakın.
Evet.
Yavru kuş değil, eke kuş. Yasin Mermer kardeşimizin kupasında şimdi bir uçtu. İkinci uçtu.
Biri
Klasman şampiyonluğuna uçacak. Şimdi 6 ay ayakta kalıyor. Eke kuş. Pazartesi günü de son ayağına uçacak kuş.
aynen. Onu da alırsak zaten dünyanın en büyük kuşu.
Yani bunun besleyiciler, uçurucular, emekçi abilerin bunun ne demek istediğimizi daha güzel anlıyorlar.
Dünyanın en büyük kuşu yani. Tabii. Tabii.
Yani bir kuşun ekede uçması zaten başlı başına bir hünerdir. Artı 60 gün, 3 etapta kupaya atılması kuşun ve ayrı bir kupada gene tekrardan hayvanın güzel bir puanla eke kategorisinde birinciliğe oturması.
Şimdi bu kuş 60 gündür 70 gündür sadece kupalara uçuyor. Bir de onun öncesi var 2 ayı.
Bir de bunun öncesi var.
Yani bu kuş 4-5 aydır ayakta kardeş bu kuş ya.
Bir de eke kuş yani yavru kuş değil bir de. Seneye gene uçur, seneye gene uçur.
Sene işte geçen sene mesela Yasin Mermer'e uçurduğumuz ikinci olan erkek, kimse ikinciden bahsetmiyor. 2,5 yaşında bir erkek uçurdum Yasin Mermer'e.
Şuna bak.
O da 19 seferle ikinci. Birinciydi. Birinciliği kendim geçtim yani. İkinciliği.
Ha sen birinciydin, o diğer kuşta kendin geçtin.
Kendi kendimi geçtim.
1-2 oldun.
1-2, 1-2'yim. Öbür uçurduğum kuş da 2,5 yaşında bir erkek kuş. Yasin'e.
Yani daha ne olacak abi?
Yani.
Yani geçen sene 2 sene olacak işte bir geldik Murat abiden sahiplendirdik. Bura bizim kendi kapımız gibi yani. Murat abiyle de bir dostluğumuz, bir abiliğimiz, kardeşliğimiz var.
Aynen. Ya ben kuş zaten vereceğimiz kuşu verdik. Bu da Şenol'un mezatına. Şenol bizim kahrımızı çok çekti. Bir güzellik olsun diye aslında verecek kuşumuz da yok.
Allah razı olsun abi.
Ama yani
Yani kendin nasıl istiyorsan öyle yap dedi. Mezatına bir güzel Allah var. Şimdi aradık konuştuk. Senin tezgahın bizim tezgahımız kardeşim dedi. Her zaman buyur çık gel dedi.
Bugün de bir Ankara'da işimiz vardı. Arabanın işi vardı. Murat abinin de yanına uğrayalım dedik. Hem çay içelim hem bir kuş seyredelim. Güzel bir hayvan attı. Bir boz dumanlı attı. Yeni başlıyor işte yavruları gene ekede uçurduğu yavru dediğimiz eke. Kanat kuyruk değiştirmiş yani.
Eşek kadar kuş ya. 1,5 yaşında kuş.
Yani yavru dediğimiz yavru yumurta görmediği için yavru diyoruz. Kanat kuyruk değiştirmiş.
He, biz yavru yumurta görmedi daha kuş. Ama Yasin Mermer'de ikinci olan kuşumuz birinciydi.
Yani
Yine de onu geçen olmadı hala. 2,5 yaşında bir erkek kuşu.
100 bin kere maşallah yani.
8 tane yavru büyütmüş. Herkesin bildiği bir kuş yani.
Abi 6 ay kuş kupaya kuş atmak da yani.
O 19 seferle birinciydi. Şimdi birinci olan kuş 16 seferle mi 17 seferle mi onu geçti. Yani hem biriz hem ikiyiz Yasin Mermer'de. Klasmanda da kendimi geçtim.
Sen birdin kendini geçtin 1-2 oldun.
Klasmanda da yine şampiyon kuşum kendini geçti. 760 küsür puandı. 800 küsür puanla yine kendini geçti. Klasmanın ikinci ayağında. Birinci ayağında da zaten 750 küsür puan aldı. Şimdi üçüncü ayağında da uçurur da 500-400 puan barajı var. 400 puan barajını geçerse zaten dünyanın en büyük kuşu abi. Daha bunun konuşulacak bir tarafı yok.
Aynen öyle. Abi kısa ve net dediğimiz gibi iyisini yapmaya uğraşıyoruz. Emekçinin kapısından uğraşan, kuş uçuran adamın kapısında kuş olur abi. Yani masada konuşmayla bu işler olmuyor abi. Meydana çıkacağım, meydanda kuşunu sergileyeceğim. Bu iş böyle.
Tabi. Yoksa bugün bir çocuk şurada kuşa başlasın. 10 gün sonra gitti der ki Türkiye'nin en iyi kuşları bende. Çocuk bile onu söyler.
Yani lafta sözde çok abi.
Yani.
Lafta kuş çok abi ama meydana çıkmak farklı bir şey.
Tabi.
O kuşu sergilemek, yani dünyaya seyrettirmek, yani bir canlı yayın açtı mı dünya seyrediyor seni.
Tabi. Ya bugün şimdi hepimiz kuşçuyuz. Hepimizin malı ortak. Bir eke kuş yarım metreye girip 10 taklanın altı yok.
Abi kaç? 16 taklayla mı indi o?
He, 16 taklayla indi. 10 şöyle yarım metreye girip 40-50 metreye yazdırıp 10, 12, 15, 20 takla kullanıp 3 saat havada kalıp 21 sefer yaptıktan sonra 16 taklayı da yerine inmesi.
Eke kuş bir de. Adil dayı da üşütmüşsün o gün.
<laughs> 16 taklayla da yerine inmesi gerçekten büyük bir başarı ya.
Çok üşüdüm diyor. <laughs> Yani abi aynen öyle. Aynen öyle abi. Ayakta kalan kuş zor abi.
Videoları benim Face'imde var. Face'imden girsin herkes baksın seyretmeyen.
Yo şey yaparız da ya, o videoları atarsın paylaşırız da.
He.
Çeterelerinde, puan çizelgelerinde paylaşırız.
Yani bu vereceğimiz kuşlar da o kuşların aynı amca çocukları, teyze çocukları, kardeşleri, hala çocukları falanları filanları işte.
Kardeşleri.
Aynı, bende başka kuşlar yok. Ben de bir deminden belli sana da dedim. Bir bozkirliler var. Onlar da Avusturya'dan Suat Bektaş kardeşimin hediyeleri.
Aynen onu da hemen nasıl az önce attı bir yavru var yeni yeni güzel, tabanlı güzel oynuyor.
He. He. Gerisinin hepsi aynı kuş. Benim kuşlarımdan 3 renk kuş çıkar kardeş. Dumanlı, beyaz, boz dumanlı. Bunun takkalısı olur, perçemlisi olur, ak kuyruğu olur, kırganadı olur.
O zaman. Yani.
Olan bu yani. Başka da kuş yok bizim kuşumuzun içinde.
Yani o takas 2 sene olacak aldık gene aynı kuş gene aynı kuş.
Aynı kuş. Benim başka kuşla işim olmaz baba.
Aynen öyle gene aynı kuş gene aynı kuş.
Başka kuşla da hiç işim boz çıkar bazen nadir olarak.
Evet.
Bozlar da bu. Zaten bu bozdumanlıların en büyük ebeler, dedeler bozlar. Açıklar dediğimiz kuşlar. Rahmetli Atarabacı Durmuş amcanın kuşları.
Anladım.
Yani ta sene 80'lerden bahsediyorum yani kimse bilmez atar. Eskiler bilir.
Kuşlar bir de kuşlar gerçekten güçlü hayvanlar yani.
Omuzlu, güçlü kuşlar ya.
O kadar taklayı güzel kaldırıyor hayvanlar.
Evet.
Az önce yeni başlayan yavru eke yani kanat kuyruk değişmiş bir perçem bozdumanlı attı. Yani kuş daha yeni yeni çökmelere başlamış. Tam hazır değil hayvan ama yani o taklayı her kuş yani kaldırıp da kalkıp yürüyüp basıp gidemez.
Gidemez.
Yani harbi gidemez.
Bizim kuşlarımızda işin kısacası Şenol, takla çok bizim kuşlarımızda.
Daha demin de konuştuk ya. Yani kuşlar güçlü, güzel hayvanlar, sesli.
Bizim kuşlarımızı profesyonel olmayan bir adam uçuramaz yani. Onu da belirteyim yani.
Abi kuş uğraştıracak ki iyi kuş seyredeceksin.
Ha, uğraştırır abi. Ha.
3 günde başlayıp 5. gün bırakan kuştan da kuş olmuyor abi.
Yani bizim kuşumuzu öyle bugün başlamış, dünkü kuşçu bir adam bizim kuşumuzu uçuramaz abi.
Devamlılık olmuyor.
Bizim kuşumuzu yani iyi kuşçular alsın.
Yani bilgi birikim. Yani şuradaki olayı kaçırmayın arkadaşlar. Yarın sahiplendiririz. Atıyorum yavru aldınız. Adam diyor ki tüy zamanı benim kuşumun üstüne fazla gitmeyin.
Gitme, bırak abi.
Uğraşmayın. Ve artı diyor hayvan çok içinden bol taklalılar, ağırlar yani devreli ağır geçenlere hayvanı ezmeyin, yere bırakın. 10 gün 15 gün kendi haline bırakın.
Kendiliğinden uçar.
Sonra kuşu diyor kendi haline devam edin diyor.
Kendiliğinden uçar.
Kendiliğinden uçar diyor. Yani buraları alın ki en azından uçuracağınız hayvanları ona göre hizmet edersiniz.
Ya bilin kuşları.
Çünkü seyislik zor iş abi. Öyle herkesin
Kuşlarımızın altından beyaz gelir. Beyaz geldi mi şaşırmayın. Beyaz takkalı gelir. Boz dumanlı takkalı gelir. Dumanlı benekli gelir. Çok nadir dumanlı kirli çıkabilir. Böyle yani bir ufak benekli çıkabilir yani.
ufak benekli. Anladım abi.
İşte kuşlar bunlar abi.
Abi kuşları bir götüreceğim kuşları bir şey yapalım. Hem sen bir
Evet, şu erkeği bir kapat da o bir daha kalkar la.
aynen kaldırma hayvanı.
Biraz da ezilmiş o.
Buraya mı kapatıyorsun abi?
Evet, buraya kapat.
Bunu bir durdur istersen.
Oraya bir kapat.
Bir dakika dur, bir kapatacağım.
Durdurmayalım mı?
Dur dur. Dur fark etmez. Video 11 dakika olmuş. Durduram çok uzun olmasın.
Dostlar, bu kuşun babasının videosunu atarım. Geçen sene Basra AKŞ'nin kupasına uçtu. 11 tane 100 metre, 110 metre, 120 metre yazdırdı. Dünyanın en uzun giden fişek kupasını alan kuş videolarını da atacağım sana.
He he.
O kuşun öz oğlu kendime ayırmıştım. İki kardeş, birini sana veriyorum. Buna dişi de vereceğim.
Eyvallah abi.
Bu da çevirdi havada.
Kaç metre yazdırdı?
100, 110, 120. 10 seferi de öyle çeteresini de atarım.
Ey maşallah.
He. O erkeğin yavrusu.
Duyuyorsunuz arkadaşlar, bunlar hep havada ispatlanmış kuşlar. Öyle lafta değil. Mehmet sen şunu tut da kutu düşmesin abi.
He.
Onun eşini de ver abi.
Bu dişi de ebe dişilerden eş değil ama ona yakıştırdım ben. Aynı kan. Ebe dişilerden 3 yaşında bir dişi, isteyen de kanat versin uçursun abi.
Ha, aynı kan. Tamam. Hala hazır. 3 yaşında isteyen de uçursun diyor arkadaşlar.
3 yaşında isteyen de uçursun abi.
Tamam, bunu ona vuruyoruz abi.
Bunu ona vuruyoruz abi.
Dumanlı akkuyruk erkek abi. Burada hazır. Bu kuş hazır. Aktif hazır. Yalnız kuşun çok olduğundan Şenol bu kuşu uçuramadı.
Sıra gelmiyor.
Alan abi uçursun.
Aynen kuş yok.
100 metrenin altında giderse, 20 taklanın altında giderse ama 10 tane yapar, ama 13 tane yapar, ama 12 tane yapar, ama 10 tanenin altında yapmaz. Kuşumuzu geri göndersin abi. Hazır.
Aynen öyle. Akkuyruk bir tane var zaten, dumanlı akkuyruk erkek.
Heh, bir tane var. Altından da boz dumanlı beyaz gelir.
Koy Mehmet bunu.
Altından boz dumanlı beyaz gelir. Çok nadir.
Boz dumanlı beyaz gelir.
He. Bu dişiyi de ona eşleyeceğiz abiler. Beyaz eke bir dişi. Kanat kuyruk değiştirmiş. Eke derken yani bir yaşını geçmiş. Bu senenin yavrusu.
Yani
Hazır abi. Aktif hazır. Bu kuşu duman erkeğe vuracaklar. Yumurtanın üstünde hem bunu hem onu uçurup keyiflerine bakacaklar abi.
ikisini de uçuracaklar. Uzun uzun zamana yaymıyoruz. Direkt hemen kendilerini uçuruyoruz arkadaşlar.
Kendilerini uçurun abi.
Emek verilmiş, uçurulmuş hayvanlar.
Beğenmezseniz.
Murat abi de ne diyorsa odur.
Bu kuşun da videoları var.
Al Mehmet bunu da koy.
Kendi videoları var. Videolarını atacağım sana akşam ben.
Tamam abi. Bir de kuşlar arkadaşlar gittiği yerde bizi mahcup etmesin diye kendi nasıl devam ediyorsa o şekilde işliyor.
Yine aynı kuşlardan, dumanlılardan erkek.
Dişi miydi o?
Çok bol taklalı.
O erkek.
40-50 metre yürüyen bir erkek. Hazır bir erkek. Bol taklalı. 40-50 metre içinde 15 ile 17, 16 öyle takla kullanıyor. Altı çok sıkı bir kuş abi. Hazır. Aktif hazır.
Al Mehmet bunu da koy abi kutuya. Kaç takım koydun oraya? 2 takım oldu. Bununla 3 takım olacak. Hı hı.
Bu da dumanlı kirlinin dişisi.
4 takım oldu.
1,5 yaşında. Kanat kuyruk gelmiş. Aktif hazır uçurabilirler abi.
Aktif.
Ha, aktif.
Her eke hazır uçuracağınız.
Eke.
Ekeye uçuracağınız, öyle yavru mavru oyunu yok. Mehmet 4 takım yaptık oraya. Bir takım daha koy, ondan sonra öbürlerini alt kutuya koyalım.
Yine kanat kuyruk değiştirmiş. Kafayı diken bir yavruydu. Kestim. 15 gün emek verecekler.
Sen uçum şekli devam edip devam edecekler.
Ha, ha, ha. 15 gün emek verecekler şampiyonlardan.
Şampiyonların öz kardeş.
Evet.
Adil dayı uçan kuş değil mi abi?
Onun öz amca çocukları diyelim. Öz kuş yani.
Tamam abi. Güzel bir mezat olacak. İyi yemekçiler, kuş uçuracaklar. Kuşa sevdalı uçurucu abilerim bu mezatı kaçırmayacak abi.
O şampiyonlardan dediğim boz dumanlı erkeğe de bu boz dişi.
Boz dumanlıya.
Bak Şenol şurada 5'te, tamam mı?
Tamam 5'te. Aynen.
Bu uçmadı yalnız hiç.
Tamam abi.
Bu uçmadı. Bunu da ona vuracağım.
Evet oraya da bunu da ona vuracağız. Ora 5 takım mı oldu? Tamam ora öbürlerin altına koyalım. Kalabalık yapma.
Bu da yine şampiyon serisinden boz dumanlı kendime ayırmıştım. Şenol'a kıyamadım. Yine şampiyonlardan bir dişi.
Adil dayı da şu anda şampiyon olanlardan bir dişi.
Bu da onun erkeği baba.
Maşallah koca erkek.
Baba erkek. Evet. Bunu da ona takımlasınlar.
Bu kuşu da ona takımlıyorsunuz arkadaşlar. Hava yeni yeni ısınmaya başladı. Uçurmanın tam tadı geldi şu anda.
Bu da kendimize damızla ayırdığımız bir erkekti. Uçurmadık. Koca bir erkek. Yani yavru da iri bir erkek. Bu da ona bir dişi kardeşim. Bak karıştırma. Öbür dişiyle karıştırma.
He, aynen.
Kanatlarına bak.
Tamam abi.
Biri dörtteydi.
Aynen.
O dişiler bacı zaten.
Aynen aynen.
Karışsa da bir şey olmaz ya.
Bunlar zaten öbür kutuya koyuyoruz. Onlar karışmaz.
Bunlar da benim açıklar dediğim kuşlar. Hep videolarda paylaştığım kuşlar.
Güzel o açık.
O da bir takım sana kardeşim.
Bunlardan böyle de çıkıyor değil mi Murat abi?
Ya açıklar çıkar abi.
O açıklar dediği.
Açıklar çıkar. Bu da onun dişisi. Hiç uçmadı bunlar. Damızlığa koysun arkadaşlar. Altından yavru uçsun. Güle güle sat kardeşim.
Ah.
Bunlar benim sana hediyem.
7 takım.
İster sat, ister çöpe at, ister kes.
Eyvallah abim benim. Evet arkadaşlar, Murat abi nasıl yaparsan yap diyor.
He.
Top sende diyor. Bu senin mezatına güzelliğimiz diyor. Allah razı olsun.
Sen bizim kahrımızı çok çektin baba. Biz de yük altında eşek kalır.
Eyvallah abim benim. Mehmet oradan çıkmasın kuşlar.
Biz de sana illaki karşılığını vereceğiz yani.
Estağfurullah. Abiler pazar günü Allah nasip ederse kuşların Adil dayının orada kuşların uçum videolarını, kupa videoları Face'te var. Yasin kardeşimizin kupa şeyinde de görürsünüz. Pazartesi günü gene uçacak. Orada da bakarsınız. Murat abinin kuşlarının hemen hemen çoğu hazır. İyi emekçiler, kuşa sevdalı abilerim, kardeşlerim bu mezatı kaçırmayın. Allah nasip ederse pazar günü saat gene 9.30'da yaparız. 7 takım bir kuşumuz var. Bir iki takım da bizim oradan Adil
Çalışın abi, bu kuşlara çalışın. Vazgeçmeyin kuştan. Yani çalışın, illaki bir şey çıkar altından. İllaki bir şey çıkar ya.
illaki kuş uçurursunuz.
Çıkar yani. Çıkar abi.
Aynen öyle abi. Zaten verdiğimizin hemen hemen çoğu hazır. O dumanlar falan hep hazır.
Ya Şenol bak, bura dolu, ora dolu, bunlar hep hazır, bura dolu.
Aynen. Hazır ya.
Yani yetişemiyoruz kardeş.
Yetişmez abi. Günler zaten kısa.
Bir de ben öyle bir sürü kuş isteyen var ha.
3 tane hazır attığın zaman iş biter zaten.
Videoları, şeyleri göstereyim, mesajları. Kimseyle uğraşamıyorum abi ya. Beni gece 12'de arıyor.
Aynen.
Bu kuş götledi, bu kuş aşırdı, bu kuş takla attı. Ben ondan mı uğraşayım?
<laughs>
Al kendin sat baba, ne yapıyorsan yap. Ah.
Aynen aynen.
Yeni bindiren bir dişi. Bunun gibi yüzlerce var. Aynı kardeşlerimden verdim sana.
Aynen.
Kaç tane var abi hazır hemen hemen.
Şu an 20'ye yakın var hazır baba.
Yani uçanlar da var değil mi bir sürü?
Abi 20'ye yakın var. Nasıl çıkalım için içinden Şenol?
Yetmez abi, imkanı yok, zaman yetmez. Abiler pazar günü görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın.